Bugün Samsung Galaxy A36 modelini inceleyeceğiz. Kutuyu açtığımızda ince bir kutu bizi karşılıyor. İçinden yalnızca şarj kablosu ve sim iğnesi çıkıyor. Telefonu elimize aldığımızda ilk dikkat çeken şey ince ve hafif yapısı oluyor. Arka yüzeyde parlak cam görünümlü bir kapak, kenarlarında ise mat çerçeve kullanılmış. Bu telefonda hem şık hem de modern bir görünüm katıyor. Galaxy A36 6.6 inç büyüklüğünde Super AMOLED bir panele sahip. 120 Hz yenileme hızı sayesinde ekran oldukça akıcı çalışıyor. Renkler canlı, parlaklık seviyesi ise gün ışığında bile yeterli. Telefon 5000 mAh batarya ile geliyor ve 45 Watt hızlı şarj desteği sunuyor. Normal kullanımda bir günü rahatlıkla çıkarmak mümkün. Arka tarafta 50 megapiksel ana kamera, 10x yakınlaştırma özelliği bulunmakta. Fotoğraflar ise canlı ve net. Video kısmına geçtiğimizde yine 10x yakınlaştırma mevcut. Kamera stabilizasyonu ise gayet iyi. Bu demek oluyor ki elimiz sallandığında kamerada abartı derecede oynama olmuyor. Şu anlık güncel fiyatı ise 128 GB 19.499 lira. 256 GB modeli ise 20.499 lira. Siz bu özellikler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.